Endonezya Rehberi YouTube kanalına hoş geldiniz. Endonezya'ya girişte doldurulması zorunlu olan All Indonesia varış kartı formu bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinden sonra başlayacaktır. Endonezya'ya gitmeden önce mutlaka bu formu doldurarak kare kod alınması gereklidir. Şimdi Endonezya varış kartı yani All Indonesia kare kod alımı nasıl yapılır bunu sizlere anlatacağız. Öncelikle Google arama motorunu açıyoruz ve arama motoruna All Indonesia yazıyoruz. Ardından aramalarda ilk sırada çıkan All Indonesia sayfasına tıklıyoruz. Ve All Indonesia başvuru ana sayfasına geldiniz. Yabancı dil bilmiyorsanız ana sayfa açılınca üst tarafta sayfayı Türkçe dile çevirme sekmesi gelmektedir. Buradan isterseniz sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Burada karşımıza üç seçenek çıkmaktadır ama bu üç seçenekten sadece ikisi bizleri ilgilendirmektedir. Birinci seçenekte Endonezya vatandaşları başvuru yapmak için buraya tıklamalıdır. Eğer Endonezyalı eşinizle Endonezya'ya gidiyorsanız eşiniz buradan başvuru yapmalıdır. İkinci seçenekte Endonezya vatandaşı olmayan yabancılar için buraya tıklamalıdır. Eğer Endonezya'ya gidiyorsanız ve Endonezya vatandaşı değilseniz buradan başvuru yapmalısınız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ikinci seçeneğe tıklayın ve ilk aşama olan varış kartı formu doldurma sayfasına geçin. Kişisel bilgiler form sayfasında sizden istenen dokuz adet doldurulması zorunlu olan kişisel bilgiler seçenekleri bulunmaktadır. İlk seçenekte size pasaportu veren ülkeyi seçmeniz gerekmektedir. Hangi ülkenin vatandaşıysanız, örneğin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı iseniz Türkiye'yi seçmelisiniz. İkinci seçenekte adınız ve soyadınızı yazmanız gerekmektedir. Burada dikkat etmeniz gereken husus adınızı ve soyadınızı yazarken Türkçe karakter kullanılmamalıdır. Üçüncü seçenekte doğum tarihinizi belirtmeniz gerekmektedir. Dördüncü seçenekte doğduğunuz ülkeyi belirtmeniz gerekmektedir. Beşinci seçenekte cinsiyetinizi belirtmeniz gerekmektedir. Burada male, bay ve female, bayan anlamına gelmektedir. Altıncı seçenekte pasaport numarası belirtmeniz gerekmektedir. Pasaport numaranız pasaportunuz sağ üst köşesinde bulunan bir kelime ve yedi haneli numaradan oluşmaktadır.
Yedinci seçenekte pasaportunuzun geçerlilik tarihini belirtmeniz gerekmektedir. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir husus ise pasaportunuzun süresinin altı aydan az olmamalıdır. Sekizinci seçenekte kullanmakta olduğunuz aktif bir telefon numarası belirtmeniz gerekmektedir. Dokuzuncu seçenekte sürekli kullandığınız aktif bir e-posta yani e-mail adresi belirtmeniz gerekmektedir. İlk bölüm olan kişisel bilgiler form sayfasında sizden istenen dokuz adet doldurulması gereken bilgileri doldurduktan sonra ne seçeneğine tıklayın ve ikinci bölüm olan seyahat bilgileri form sayfasına geçin. Şimdi seyahat bilgileri form sayfasındasınız. Burada Endonezya'ya seyahatinizle alakalı belirtilmesi gereken üç adet seyahat bilgileri girilmesi gerekmektedir. Birinci seçenekte Endonezya'ya varış tarihinizi belirtmeniz gerekmektedir. İkinci seçenekte Endonezya'dan çıkış tarihinizi belirtmeniz gerekmektedir. Üçüncü seçenekte KITAS veya kitap gibi oturum vizesi veya normal bir vizeye sahip olup olmadığınızı belirtmeniz gerekmektedir. Next seçeneğine tıklayın ve Endonezya'ya ulaşım ile adres bilgilerinin girileceği form sayfasına geçin. Bu sayfada Endonezya'ya ulaşım ile Endonezya'da ikamet edeceğiniz adres bilgileriniz ile alakalı yedi seçenek bulunmaktadır. Birinci seçenek, Endonezya'ya hangi yoldan geldiğinizi belirtmeniz gerekmektedir. İkinci seçenek, Endonezya'ya geliş amacınızı belirtmeniz gerekmektedir. Üçüncü seçenek, Endonezya'ya gelirken varacağınız havaalanı veya liman adını belirtiniz. Dördüncü seçenek, Endonezya'ya geleceğiniz uçuş türünü seçmeniz gerekmektedir. Burada normal yolcu uçağıyla geliyorsanız ilk seçenek olan Commercial Flight uçuş türünü seçiniz. Beşinci seçenek, Endonezya'ya geleceğiniz havayolu firmasının ismini belirtmeniz gerekmektedir. Altıncı seçenek, Endonezya'ya geleceğiniz havayolu firmasının uçuş sefer numarasını belirtmeniz gerekmektedir.
Yedinci seçenek, Endonezya'da ikamet edeceğiniz adresinizi ve ikamet edeceğiniz adres türünü belirtmeniz gerekmektedir. Örneğin otelde kalacaksanız otel seçeneğini işaretleyin. Daha sonra kalacağınız otel hangi şehirde olduğunu yazınız. Ve listeye gelen otel seçeneklerinde hangi otelde kalacaksanız seçiminizi yapınız. Next seçeneğini tıklayın ve son sayfa olan beyanname form sayfasına gelin. Beyanname form sayfasında cevaplanması gerekli olan altı seçenek bulunmaktadır. Birinci seçenekte, sağlığınızla alakalı olarak astım, koa veya soğuk algınlığı gibi herhangi bir rahatsızlığınızın olup olmadığını sormaktadır. İkinci seçenekte, Endonezya'ya gelmeden yirmi bir gün öncesinden başka bir ülkeye gidip gitmediğinizi sormaktadır. Örneğin Endonezya'ya gelmeden yirmi bir gün öncesinden Türkiye'deyseniz buraya Türkiye'yi seçiyoruz. Üçüncü seçenekte, Endonezya'ya gelirken yanınızda evcil hayvan olup olmadığını sormaktadır. Dördüncü seçenekte, Endonezya'ya gelirken yanınızda getirdiğiniz bagaj adet sayısını sormaktadır. Beşinci seçenekte, Endonezya'ya gelirken gümrüğe beyan edilmesi istediğiniz herhangi bir mal veya ürün getirip getirmediğinizi sormaktadır. Altıncı seçenekte, Endonezya'ya gelirken yanınızda cep telefonu, tablet veya dizüstü bilgisayar getirip getirmediğinizi sormakla birlikte ayrıca bu cihazları Endonezya'da mobil ağda kullanabilmeniz için I M E kaydı yaptırmanız gerektiğini söylemektedir. Yedinci seçenekte, girmiş olduğunuz bütün bilgileri onaylayıp kabul ettiğinizi onaylamanızı istemektedir. Submit seçeneğini tıklayın ve karşınıza Endonezya varış kartı için girmiş olduğunuz bilgilerin sisteme gönderilmesini ve kare kod oluşturulmasını onaylayıp onaylamadığınızı sormaktadır. Eğer girmiş olduğunuz bilgilerde bir hata yoksa Submit seçeneğine tıklayın ve artık kare kodu oluşturma sayfasına gelin. Tebrikler, artık All Indonesia varış kartı kare kodu oluşturdunuz. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir husus ise, bu kare kodun geçerlilik süresi üç gündür. Endonezya'ya gelmeden üç gün öncesinden bu kare kodu oluşturmanız gerekmektedir. Süresi geçen Endonezya varış kartı kare kodunu tekrar oluşturmanız gerekmektedir. Peki bu kare kodu nasıl taşıyacağım, nasıl muhafaza edeceğim, size bunu anlatalım. Alt seçeneklerde Download seçeneğine tıklayın ve oluşturduğunuz kare kodu belgesini P D F formatında telefonunuza kaydedebilirsiniz.
İsterseniz alt seçeneklerde bulunan print seçeneğine tıklayabilir ve Endonezya varış kartı kare kodunu yazıcıdan çıktısını alabilirsiniz. Artık Endonezya'ya seyahatinizde All Indonesia varış kartı kare kodu yapılması zorunludur. Endonezya Rehberi kanalımıza abone olarak, yorum yaparak ve paylaşarak destek olabilirsiniz.